Yağmur.
Teyzeciğim hoş geldin.
Hoş buldum. Bunu aç, bunu aç.
Ay, koyar.
Teyzesinin gülü.
Hoş geldin.
Ay parçası. Hoş bulduk. <laughs> Ay yağmurlu.
<laughs>
Ya senin gibi yağmurlu.
Hoş geldin. Nasılsın teyzeciğim?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de.
Yağmur beni almaya gelmiş.
Evet.
Canımsın. Dikkat et.
Teyzem geldi. Çok mutlu olduk.
Evet. Hepinizi öpüyoruz. <laughs> Canım benim. Beni almaya geldi yağmurlu hava.
Evet.
Oo, nasılsınız? Tatlım. Sabah da erkenden kalktın.
İyiyiz. Yok, kalkarım, bir şey olmaz.
Hı? <laughs> Evet.
Şansa hava yağmurlu. Sen geldiğinde.
Sabahleyin kalktım, bir yağmur yağıyor, bir yağmur. <laughs> Şimdi dedim ki ne yapayım ben?
<laughs> Vallahi şansa yağmurlu ama olsun.
Ondan sonra geleyim mi gelmeyeyim mi? Ay.
Evet, biz de aslında şey yaptık. Başka gün mü gelsen dedik. Zor olur.
Evet, sonra ama hadi dedim ki aklımdaydı ya şimdi. Börek de yaptık ya.
<laughs> Ellerine sağlık.
Börekleri dedim getirelim değil mi da yağmur?
Evet. Eline koluna sağlık.
Ay. Oo, bayağı yağmur. İstanbul yağışlı bugün.
Evet.
Rıfkı uyandı mı?
Rıfkı uyandı, ben kalktığım için o da oturuyordu.
Ay şimdi var ya delirir bizi görünce.
<laughs>
<laughs> Ay heyecandan. Nasıl heyecanlanıyor yavrum?
Heyecanlı, seni görünce tanıyor ya.
He.
Heyecanlı, çekeriz onu şimdi.
Ekmek alacağız değil mi?
Evet, ekmek alalım.
Sabahın köründe çıktık yollara karşıdan.
Bakalım.
Ne yaptım? Karşıdan buraya hemen geldim.
Sürpriz hemen geldi.
Bak yağmur yağış demedim, bak sizin için geldim.
Evet. Sağ ol teyzeciğim, Allah razı olsun.
He.
Biz de seni özledik ama.
Sizden de Allah razı olsun. Gelene kadar ayetel kürsüleri okuyup hepinize e, güzel dileklerde bulundum.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Allah'ım kem gözlerden, nazarlardan, her şeyden korusun.
Amin.
Kazalardan sizleri, bizleri, hepimizi, cümlemizi.
Amin. Hepimize.
Aşağıdan mı? Ha şeyden döndüm.
Şuradan döndüm.
Hmm.
Oraya gideceğim.
Oo, bayağı yağmurlu ya. Ben dün hiç ipte, ipten de çamaşırları toplarken nevresim bir düşmüş yere.
Ay, rüzgar da var değil mi o?
<laughs> Evet.
Burada rüzgar yok ama sadece yağmur yağıyor burada.
Sonra ne yaptım? Hemen Hüseyin'e dedim ki sepeti sarkıt. Bakıyorum nevresim yok ipte.
<laughs> Ay orada da hiç aşağı.
<laughs> Bir de dışarı asmıştım. Yağmurlu olduğunu ben bilemedim hiç.
Karanlıktı. Ben de bakmadım yağmurlu olduğunu.
Hayır, bugünün yağmurlu olduğunu hiç, siz de hava durumuna bakardınız. Ben de hiç şey yapmamışım. Aa, bir kalktım sabah kaçta kalktım, namazı kıldım. Yedide, yedide kurmuştum ya.
Yedide kalktım, namazımı kıldım. Yine dedim bir şöyle çay içelim. Birer bardak çay içtik.
İçtiniz mi?
He, az bir şöyle kahvaltı yaptık. Ondan sonracıma sonra da dedim ki hadi Arife çık yola.
Afiyet olsun. <laughs> Oh, teyzem geldi. Çok mutluyuz.
Ay yerim sizi.
<laughs> Çok mutluyuz.
Canlarım benim. Allah sizden razı olsun güzellerim benim.
Senden de.
Siz benim evlatlarımsınız. Ah canlarım, vallahi iyi ki Rabbim sizin gibi güzel yeğenleri dünyaya getirmeyi nasip etmiş Rabbim.
Ee, senin gibi de iyi ki teyzemiz var.
Canımsınız siz benim.
Canım teyzem.
Hep Rabbim.
Bakalım ekmeğimizi de alalım.
Evet, ekmeğimizi de alalım.
Şimdi.
Ondan sonra sen bekle, ben alayım geleyim.
Yok yok ben alırım.
O zaman beraber gideceğiz.
Bekle sen. Tamam beraber gidelim gel.
Tamam.
Hadi bakalım görüşürüz.
Ha sen ediyorsun bunu değil mi?
He?
Ha, iyi bu.
Etmeyeyim mi? Gelmezler mi?
Yok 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 her zaman ediyor musun diyorum.
He ediyor.
Neydi bunun ismi?
Kaşarını koy. Kaşarını yeter mi?
Çok koyma, çok koyma.
Saray sarması.
Evet evet çok koyma.
Saray sarması yapmışlar. Oo, kaymak gibi duruyor aynı. Benim her sabah kaymak gibi yerim ben onu öyle.
Sen ne yapıyorsun şey?
İyiyim vallahi.
Şey mi? Video mu çekiyorsun?
E, şunu çektim. Bir de şu kuymağı çekiyorum. <laughs> Başlangıcını.
Kuymak başlangıç aşaması.
İyiyim vallahi, ne yapayım?
İyi mi?
İyi Allah'a çok şükür o da. Şey, evet. Bugün ablamın misafirleri var kahvaltıya. Bir yerden bunlar, bir yerden bunlar yapılıyor. Bu da e, neydi? Kuymağın ne peyniri bu? Kuymaklı peynir, sucuk. Şöyle. Şöyle çekiyorum sadece. Ee, hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Aa, sağ ol, gel gel afiyet olsun.
<laughs> Oo, mısır unu.
O köpeğini telkin ediyor.
<laughs> Mısır unuyla hazırlanmış kuymak. Oh, mis gibi çaydanlıklar.
Sen hazırla tabağı.
Burada sabah kahvaltısına misafirlerimiz var.
Havlıyor zaten bak.
Böyle hep oldu.
Damla yağ koymamışsın Zeytinyağı.
Damla şimdi peynirini de atacak.
Ben dedim ayol evet dedim. Hatta şeyde sevdiydim. Böyle şeyleri zeki
Başlayabiliriz.
Bak beri başladı.
Peynir. Her başlayacağım.
Evet, Rıfkı'nın tırnakları kesildi. Evet. Hadi bakalım Rıfkı.
Veterinerdeyiz şu an. Rıfkı'nın.
Bu akşam, bu akşam yine yapın bundan. Bu akşam yapın, sonra günde bir kere.
Canım benim çıkarttım. Ben parka gidiyordum acaba ondan.
Tamam tamam. Rıfkı oğlum. Ne yapıyoruz biz? Gezmeye mi gittik? Rıfkı'nın kulağına bir şey kaçmış. Neydi o otun ismi?
E, kedi otu.
Kedi otu diye bir şey. Rıfkı'nın kulağından çıkarttılar onu ama zor durdu. Durmadı. Bağırdı. Çok bağırdı.
Operasyon geçirdim.
Operasyon geçirdi Rıfkı. Antibiyotik kremler koydular kulağına Rıfkı'mızın. Oğlum. Eh, kapşonlusunu da giydi oğlum. Ay bakışa bak seni yerim maşallah subhanallah Rıfkı'mıza. Bu da bir çocuk işte. Bu da kapşonuna bak, kapşonuna kapşonuna. Teyzesi ona örgü kazak yapacak değil mi oğlum? Ay kafasını koydu bak nereye koydu, nereye nereye. Gezmeye çıktık biz. Gezmeye götürdük Rıfkı'yı. Operasyon oldu ya. Değil mi oğlum? Rıfkı. Aldırış etmiyor hiç Rıfkı.